Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Korece derslerimize başlıyoruz. Korece derslerimizi harfleri öğrenerek, alfabeyi öğrenerek başlıyoruz. Korece alfabe öğrenirken ilk önce ünlü harfleri göstereceğim size. Yani ünlü harfler Türkçe'de nedir? A, E, I, I, O, Ö, U, Ü şeklinde ses çıkarmaya yarayan harflerdir. Şimdi Korece'de ünlü harfler Türkçedeki gibi tam olarak değil. Onlara bakalım. Dikey ünlüler, yatay ünlüler diye ayıracağım. Bir de birleşik ünlüler diye ayıracağım. 3 adet bölümümüz olacak ünlülerde Korece'de. Dikey ünlüler dediğimiz şey dikey bir çizgi gördüğümüz, genellikle göze çarpan şekilde dikey bir çizgi görüyorsak harfte dikey ünlü diyeceğiz buna. İlk harfimiz burada A harfi mesela, gördüğünüz gibi dikey bir çizgi var. A harfi olduğunu nasıl anlayacağız? Sağa doğru bir ortadan küçük bir çizgi çekilmiş gördüğünüz gibi. Bu çizgi sayısı 2 katına çıkarsa, yani 2 tane çizilirse başına da bir Y harfi getiriyoruz. Yani bu A 2 tane çizgi olsa Y oluyor. Bir sonraki harf yine dikey çizgimiz var. Sola doğru çizgimiz var bu sefer. Sağa doğru olunca A oluyordu. Sola doğru bir çizgi görsek ortadan küçük bir şekilde gördüğünüz gibi. Bu O harfi ama ağzımız biraz açık çıkacak O harfi. Yani böyle O der gibi ağzımızı açarak söyleyeceğiz O'yu. Türkçedeki gibi ağzımız biraz kapalı O değil. Ağzımızı biraz açarak O söyleyeceğiz. O der gibi O, O. A'ya da yaklaşabilir bu yüzden ses ama O sesi bu. O, O gibi. Ağzımızı açarak söyleyeceğiz O harfini. Yine çizgi sayısı 2 olursa bu sefer başına bir Y harfi ekliyoruz. Yo, yo gibi, yo gibi. Ağzımızı açarak söylüyoruz O'ları burada. Sonraki harfimiz sadece dik bir çizgi var. Sağında solunda işaret yoksa bunu I diye okuyacağız biz. Şimdi dikey ünlüler bu kadar. Yatay ünlüler var. Yatay ünlülerde gözümüze çarpan şekil ne olacak? Yatay bir çizgi olacak. İlk harfimiz nasıl bir şekle sahip? Yatay çizgimiz var. Biraz da üste doğru çıkıyor çizgi. Bunu biz O, O gibi okuyacağız. Yani O sesi aslında bu ama biraz U gibi de duyabilirsiniz. O yüzden O gibi yazdım buraya. O, O gibi. Hızlı okuyacağız bunu. O, O, O gibi. Yani U gibi de duyabilirsiniz ama O sesi bu aslında. Aynı şekilde çizgi sayısı 2 tane olursa yo, yani başına bir Y geliyor. Yo, yo. Üçüncü harfimiz burada. Yatay çizgimiz var. Alta doğru bir çizgi iniyor ortadan. Bunu U diye okuyacağız. İki tane olursa bu çizgi U oluyor. Başına Y geliyor yine. Sadece yatay çizgimiz olsa da I diye okuyacağız. Hatırlıyorsanız dikey ünlülerde sadece dikeyde I diye okuyorduk. Ya sadece yatayda, yatay ünlülerde I diye okuyacağız.
Birleşik ünlüler var sırada. Bu birleşik ünlüler dediğimiz, evet, adından anlaşılacağı üzere aslında birden fazla ünlü harfin birleşmesiyle oluşmuş başka bir ünlü harf. Mesela sol yukarıdaki ilk ünlü harfimize bakalım. Nasıl bir şekli var Korece'de? İki tane dikey çizgi ortadan birleşmiş. Bu daha önce öğrendiğimiz harflerin birleşmesiyle oluşuyor. Çok kafanız karışmasın diye onları da göstermek istemiyorum. Böyle bir şey görürsek biz şekil olarak açık E şeklinde okuyacağız. Burada şapkalı E göstermişiz. Yani böyle E, E gibi, E gibi okuyacağız. Açık E harfi. Aynı şekilde çizgi sayısı, ortadaki çizgi sayısı iki tane olursa Y gibi okuyacağız. Y harfi geliyor başına. Onun altında da yine iki ünlü harfin birleşmesiyle oluşmuş yeni bir şeklimiz var. Bu dikey çizgi sola bakan ortadan çizgi çıkıyordu. Bir ünlü harfimizde önceki slaytta da gördüğümüz şekilde. Sağında da bir tane dikey çizgi. Bu da hatırlıyorsanız İ harfiydi. Solundaki harfte hatırlıyorsanız O harfiydi. O harfiyle İ harfi birleşmiş diyebiliriz ama çok kafanız karışmasın diye bunları söylemeyeceğim hepsini tek tek. Bunu biz E şeklinde okuyacağız. E. Bakın önceki de E'ydi ama o biraz daha açık bir E. Yani ağzınızı biraz daha açacaksınız. Birinci sıradaki E'den bahsediyorum burada. Bu üçüncü sıradaki olan E harfi biraz daha kapalı çıkıyor. Ağzınızı biraz daha kapalı söylüyorsunuz. E gibi. Dördüncü harfimizde başına Y ekleniyor. Yani çizgi sayısı iki katına çıkıyor. 2 oluyor. Y diye okuyoruz. Sonraki harfimiz V harfi. Ne var bu harfte gördüğünüz üzere? Sol tarafında yatay çizgi üstten çizgi çıkıyor. Ve sağında da dikey çizgi sağa doğru bir ortadan çizgi çıkıyor. Bunu Va diye okuyacağız böyle gördüğünüz zaman. Sağdaki harflere bakalım. Sağdaki harflerde yine ilk olarak solunda ne görüyoruz? Harfin yatay çizgi ortadan biraz yukarıya çıkmış ve sağında iki tane dikey çizgi ortadan birleşmiş. Bunu biz V diye okuyacağız ve onun altında yine solunda yatay çizgi biraz yukarı çıkmış ve sağında dikey bir çizgi var. Bunu V diye okuyacağız. Daha sonra yatay çizgi alta inmiş ve sağında da dikey çizgi sola çıkmış, gitmiş. Bunu biz V diye okuyacağız. Sonraki harfimiz yine yatay çizgi alta inmiş. Sağında da iki tane dikey çizgi. İlk dikey çizgi de sola gitmiş. V diye okuyacağız bunu da.
Bir sonraki harfimiz yine yatay çizgi alta inmiş ve sağında tek bir dikey çizgi var. V diye okunuyor bu. Son olarak da yatay bir çizgi ve dikey bir çizgi. Bu biraz daha kolay ezberlemesi. Bunu da I gibi okuyacağız. I gibi düşünebilirsiniz. I ve Y harfi gibi düşünebilirsiniz. I ve I harfi gibi de düşünebilirsiniz. Fark etmez. Benzer sesler I gibi bir ses verecek bize. Korece ünlü harfler bu kadar arkadaşlar. Bunları yaza yaza çalışırsanız daha faydalı olacaktır. Neden Korece harfleri, ünlü harfleri böyle 3 gruba ayırdık? Birleşik, dikey ve yatay diye. Bunlar kelimeleri, hecelerini yazarken önemli arkadaşlar. Çünkü Korece'de kelimeler böyle birleşip birleşip, bu harfler birleşip birleşip farklı bir şekilde yazılıyor. Bu yüzden bunları böyle bilmemiz lazım. İlerleyen derslerde göstermeyi planlıyorum bu birleşme olayından. Dikey, yatay ve birleşik ünlüleri bu şekilde görmüş olduk bu derste. Dersi beğendiyseniz ve devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.